Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Erkan Meriç'e telefon araması geldi ve Erkan Meriç'i kızdıran ne oldu? Ünlü oyuncumuz telefon aramasından sonra çok kızdı ve onu kızdıran şeyin nedeni telefondaki kız arkadaşı olduğu belli oldu. Ve arkadaşlar, Erkan Meriç de kız arkadaşının kim olduğunu bizlerden saklıyor ve takipçileri tarafından öyle düşünülüyor ki Erkan Meriç'in yeni sevgilisi Serenay. Biz de bu haberi sizlerle tam netleştirip paylaşacağım. Arkadaşlar, bu haberi sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar, hoşça kalın.